Erkeklerin ilişkilerde yaptığı en büyük hata çerçeve kaybetmektir. Çerçeve, senin kim olduğunu, hangi değerlerle yaşadığını ve ilişkide nasıl bir tavır koyduğunu gösterir. Kadınlar bir erkeğin sözlerinden çok onun duruşunu test eder. Eğer duruşun kaybolursa sözlerin boş kalır. Bu yüzden çerçeve kaybı, çekimin düşmesine yol açar ve erkek farkında olmadan geri plana düşer. Çerçeve kaybı çoğunlukla farkında olmadan başlar. Kadın senden bir şey ister, sen onu kırmamak için istemediğin halde kabul edersin. O an sorun çözülmüş gibi görünür ama aslında kendi sınırını esnetmiş olursun. Bu tekrarlandığında kadın bilinçsizce senin maskülen duruşunu sorgulamaya başlar. Çünkü kadın doğası güven ve kararlılık ister. Senin kaygan tavrın ise onun içgüdülerini huzursuz eder. Çerçevesini kaybeden erkek aslında kendi değerlerini ikinci plana atar. Kadın bunu çok çabuk fark eder ve bilinçsizce saygısını azaltır. Kadın için saygı çekimin temelidir. Saygı azaldığında aşk da azalır. İşte bu yüzden erkek farkında olmadan çerçevesini kaybettiğinde ilişkideki enerji bozulur. Oysa çerçevesini koruyan erkek hem güven verir hem de çekimi sürekli diri tutar. Kadınların erkeklerde en çok aradığı şeylerden biri tutarlılıktır. Sen bir gün kararlı bir tavır gösterip ertesi gün tamamen farklı davranırsan, bu kadın için güven kaynağı olmaz. Kadın seni takip edemez ve belirsizlik hissetmeye başlar. Belirsizlik kısa vadede heyecan yaratabilir ama uzun vadede güvensizlik getirir. Tutarlı olmak çerçeveni korumanın en basit ama en güçlü yollarından biridir. Çerçeve kaybı sadece kadınla ilişkide değil, hayatın diğer alanlarında da ortaya çıkar. İşte arkadaş çevrende ya da aile içinde sürekli taviz veren, kendi isteklerini ikinci plana atan bir erkek zaten ilişkide de aynı şekilde davranır. Çerçeve, hayatın geneline yayılmış bir duruş meselesidir. Kendi merkezinde sağlam erkek, ilişkide de doğal olarak çekici hale gelir. Kadınlar bir erkeğin sözlerinden çok onun enerjisini ve tutumunu hisseder. Sen ben güçlüyüm desen de davranışların bunu yansıtmıyorsa, kadın o sözleri görmezden gelir. Çerçeve, sadece ne söylediğin değil, nasıl durduğun, nasıl tepki verdiğin ve hangi değerleri savunduğundur. Bu yüzden çerçeveyi korumak kelimelerden çok daha fazlasıdır. Çerçevesini kaybeden erkek çoğu zaman farkında olmadan kadın odaklı yaşamaya başlar. Kadın ne derse onu yapar, kendi planlarını geri iter. Bu kısa vadede kadını mutlu edebilir ama uzun vadede çekimi azaltır. Çünkü kadın aslında erkeğin kendi merkezinde olmasını ister. Erkeğin sürekli ondan onay beklemesi, kadın için güven değil huzursuzluk yaratır. Bir erkek için çerçeve kaybının en büyük işareti, hayır diyememektir. Kadın senden bir şey istediğinde gerçekten istemiyorsan hayır diyebilmelisin. Bunu kaba ya da kırıcı olmadan söylemek mümkündür. Aksi halde her evet cevabınla biraz daha kendi sınırlarını eritmiş olursun. Hayır demek aslında kendi değerlerini korumaktır ve kadın bunun farkına vardığında sana olan saygısı artar.
Çerçeveyi koruyan erkek, kadına sınır koyarken aynı zamanda sevgi ve şefkat gösterebilir. Bu dengeyi kurabilmek çok önemlidir. Sert ve soğuk olmak çerçeve değildir. Aynı şekilde sürekli taviz vermek de değildir. Çerçeve, netlik ve sevginin birlikte var olmasıdır. Net olan erkek güçlüdür. Sevgi gösteren erkek güven verir. İkisi birleştiğinde kadın kendini hem değerli hem de güvende hisseder. Çerçeve kaybı genellikle küçük adımlarla başlar. Önce önemsiz gibi görünen konularda taviz verirsin. Sonra daha büyük meselelerde kendi değerlerinden uzaklaşırsın. Kadın bu süreci çok hızlı fark eder çünkü kadın doğası sürekli test eder. Test ederken bilinçli bir sınavdan bahsetmiyorum. İçgüdüsel olarak senin kararlılığını ve duruşunu yoklar. Sen her defasında kayarsan çerçeveni yavaş yavaş kaybedersin. Çerçeveyi kaybetmemek için önce ne istediğini bilmen gerekir. Hayatında hangi değerler senin için vazgeçilmez? Hangi noktalarda ödün veremezsin? Bunları netleştirmediğin sürece ilişkide de kolayca savrulursun. Kendi pusulası olmayan erkek, kadının rüzgarında savrulur. Ama kendi yönünü bilen erkek, kadını da o yolda güvenle yanında yürütür. Kadınlar güçlü erkeği sadece kas gücüyle tanımlamaz. Güçlü erkek, kendi kararlarının arkasında durabilen erkektir. Kararlarına sahip çıkan, sorumluluk alabilen, gerektiğinde risk alabilen erkek kadına güven verir. Çerçeve kaybı yaşayan erkek ise sorumluluk almaktan kaçar, kararlarını sürekli erteler ya da değiştirir. Bu durum kadında hayal kırıklığı yaratır ve zamanla ilgiyi azaltır. Çerçeveyi korumak demek duygusuz olmak demek değildir. Bir erkek duygularını gösterebilir, sevdiğini söyleyebilir, şefkatli olabilir. Ama bunu yaparken kendi değerlerinden vazgeçmez. Çerçevesini koruyan erkek, sevgi dolu olur ama aynı zamanda sınırlarını net çizer. Kadın bu dengeyi gördüğünde hem çekim duyar hem de güven hisseder. Çünkü o erkeğin kolay kolay sarsılmayacağını bilir. Çerçeve kaybının sık görülen örneklerinden biri, erkeğin sürekli açıklama yapma ihtiyacı duymasıdır. Kadın bir şey sorduğunda ya da ufak bir sitem ettiğinde erkek hemen savunmaya geçer, uzun uzun açıklamalar yapar. Oysa çoğu zaman buna gerek yoktur. Gereksiz açıklamalar, erkeğin kendinden emin olmadığını gösterir. Çerçevesini koruyan erkek ise sakin ve net cevap verir, konuyu büyütmez. Kadın erkeğin çerçevesini test ettiğinde aslında şu sorunun cevabını arar. Bu adam gerçekten güçlü mü, kararlı mı, bana güven verebilir mi? Sen bu testlerde sakinliğini koruyorsan, kararlı ve net davranıyorsan, kadının gözünde değer kazanırsın. Ama her testte savruluyorsan, o zaman kadın bilinçsizce senden uzaklaşmaya başlar. Çerçeveyi korumak bu yüzden uzun vadeli çekimin anahtarıdır. Çerçeve kaybı yaşayan erkek çoğu zaman kadının onayına bağımlı hale gelir. Kadın gülüyorsa o da mutlu olur. Kadın surat asıyorsa o da paniğe kapılır. Bu durum erkeği sürekli tetikte tutar ve ilişkiyi yorucu hale getirir. Oysa çerçevesini koruyan erkek kadının ruh haline saygı duyar ama kendi merkezini kaybetmez. Kadının iniş çıkışları onun yönünü belirlemez çünkü kendi pusulası vardır.
Çerçeve kaybetmenin başka bir işareti de erkeğin kendi hayatını geri plana atmasıdır. Arkadaşlarını ihmal eder, hobilerini bırakır, işine olan odağını kaybeder. Tüm enerjisini kadına verir. Başta kadın bundan hoşlanıyor gibi görünebilir ama kısa sürede bu durum sıkıcı hale gelir. Çünkü kadın erkeğin kendi hayatı olmayan birine dönüşmesini istemez. Kendi merkezinde güçlü bir erkek her zaman daha çekicidir. Çerçevesini koruyan erkek ilişkiye yatırım yapar ama kendi kimliğini kaybetmez. Kadını sever, zaman ayırır, emek verir ama aynı zamanda kendi amaçlarını ve hedeflerini de takip eder. Bu denge kadına şunu hissettirir: Bu adam bana değer veriyor ama aynı zamanda kendi hayatını da önemsiyor. İşte bu, uzun vadeli ilişkilerde saygıyı ve çekimi ayakta tutan en önemli unsurdur. Çerçeve kaybının temelinde çoğu zaman erkeğin kendi değerini bilmemesi yatar. Kendine güvenmeyen erkek, kadının ilgisini kaybetmemek için sürekli taviz verir. Ama ironik olan şudur ki bu tavizler aslında ilgiyi azaltır. Kadın değerinin farkında olan ve bunu davranışlarıyla gösteren erkeğe çekilir. Bu yüzden önce kendini tanımalı, kendi değerini bilmeli ve bunu ilişkide yansıtabilmelisin. Kadınlar duygusal olarak çok güçlü sezgilere sahiptir. Senin sözlerinle davranışların uyuşmuyorsa bunu hemen hissederler. Sen güçlü olduğunu söylüyorsun ama en küçük sitemde savruluyorsan, bu kadının gözünde tutarsızlık yaratır. Tutarsızlık güveni zedeler, güven zedelenince de çekim kaybolur. Çerçevesini koruyan erkek ise sözleriyle davranışlarını uyumlu hale getirir. Çerçeveyi korumak için günlük hayatta küçük ama önemli adımlar atabilirsin. Kadın bir şey istediğinde önce kendi isteğini sorgula. Gerçekten istiyor musun? Yoksa sırf onu memnun etmek için mi kabul ediyorsun? Eğer sadece memnun etmek için evet diyorsan, işte orada çerçeveni kaybetmeye başlıyorsun. Bazen hayır demek, evet demekten çok daha değerlidir. Çünkü bu senin kendi sınırlarını koruduğunu gösterir. Çerçeve kaybetmemek için erkeğin en önemli silahı sakinliktir. Kadın öfkelendiğinde, attığında ya da duygusal dalgalanmalar yaşadığında erkeğin paniğe kapılması çerçeveyi bozar. Çerçevesini koruyan erkek ise sakin kalır, duygusal fırtınaya kapılmaz ve olayları büyütmeden yönetir. Sakinlik kadına güven verir çünkü kadın bilir ki bu adam kolay kolay sarsılmayacak bir merkezden hareket ediyor. Çerçeve kaybının bir başka işareti de sürekli özür dilemektir. Yanlış yaptığında özür dilemek olgunluktur ama her durumda özür dileyen erkek aslında kendi değersizliğini ilan eder. Kadın bunu bilinçsizce fark eder ve saygısı azalır. Çerçeveyi koruyan erkek özür dilemesi gerektiğinde net bir şekilde dile getirir ama haklı olduğu konularda duruşunu bozmadan devam eder. Çerçeve aynı zamanda erkeğin hayat vizyonuyla da ilgilidir. Hedefleri olan, kendi yolunda ilerleyen erkek doğal olarak daha çekici olur. Çünkü kadın erkeğin sadece kendisi için değil, hayatının bütünü için güçlü bir pusulaya sahip olduğunu görür. Vizyonu olmayan, savrulan ve sadece günlük yaşayan erkek ise kısa sürede cazibesini kaybeder. Çerçeveyi korumak uzun vadeli hedeflerle bağlantılıdır.
Çerçeve kaybı çoğu zaman küçük fedakarlıklarla başlar ama zamanla erkeği tamamen şekilsiz hale getirir. Kadın ne derse o olur, erkek kendi düşüncelerini geri plana atar. Bu kısa vadede tartışmaları azaltıyor gibi görünse de uzun vadede ilişkiyi bitirir. Çünkü kadın kendi dediğini yapan değil, gerektiğinde kendi fikrini ortaya koyan erkeğe saygı duyar. Saygı azaldığında aşk da doğal olarak azalır. Çerçevesini koruyan erkek tartışmalardan kaçmaz ama kavgaya da girmez. Gerektiğinde fikrini net bir şekilde ortaya koyar, sonra konuyu uzatmaz. Bu tavır hem sakin hem de kararlı bir duruş gösterir. Kadın böyle bir tavır karşısında erkeğe güven duyar çünkü onun her durumda yönünü koruyacağını hisseder. Çerçeve kaybı yaşayan erkek ise ya fazla susar ya da fazla tepki verir ve dengeyi kaybeder. Çerçeve, erkeğin ilişkideki liderliğini de belirler. Liderlik demek kadını yönetmek değildir, yön göstermektir. Plan yapabilmek, karar verebilmek, gerektiğinde inisiyatif alabilmek erkeğin liderliğini gösterir. Çerçevesini kaybeden erkek sürekli kadına sorar, kararları ona bırakır ve böylece kendi liderliğini kaybeder. Kadın liderlik görmediğinde içgüdüsel olarak erkeğe olan çekimini kaybeder. Çerçeve kaybı yaşayan erkek çoğu zaman kadının testlerini yanlış yorumlar. Kadın küçük bir serzenişte bulunduğunda ya da seni sınadığında bunu kişisel alıp öfkelenir. Oysa bu testler aslında senin gücünü görmek için yapılan doğal davranışlardır. Çerçevesini koruyan erkek bu testlere sakin ve mizahi bir şekilde cevap verir, konuyu büyütmez. Böylece kadın hem eğlenir hem de senin gücünü hisseder. Çerçeveyi korumanın en önemli yollarından biri mizahı kullanmaktır. Kadın duygusal bir dalgalanma yaşadığında senin ona gülümsetecek bir cevap vermen ortamı yumuşatır. Mizah aynı zamanda senin özgüvenini gösterir. Kaygılı, endişeli ve paniğe kapılmış bir erkek kolay kolay espri yapamaz. Oysa çerçevesini koruyan erkek mizahla hem kendi merkezini korur hem de kadına güven verir. Çerçeve kaybı bazen de erkeğin fazla ciddi olmasından kaynaklanır. Sürekli hesap soran, her şeyi kontrol etmeye çalışan erkek aslında kendi güvensizliğini ortaya koyar. Kadın böyle bir erkekte gerçek güç görmez. Gerçek güç sakinlik, netlik ve gerektiğinde olayları akışına bırakabilmektir. Çerçevesini koruyan erkek ciddiyeti gerektiği yerde gösterir ama aynı zamanda hayatın tadını çıkarmayı da bilir. Çerçevesini koruyan erkek, kadına karşı sürekli yarış halinde değildir. Kadın bir şey söylediğinde hemen ispat peşine düşmez. Güvenli erkek, gerekirse sadece gülümser ve konuyu büyütmez. Bu tavır kadına şu mesajı verir: Ben merkezimdeyim, kendimi sana kanıtlamak zorunda değilim. Bu, kadının içgüdülerinde büyük bir güven yaratır ve uzun vadeli çekimi korur.
Çerçeve kaybının en tehlikeli yanı erkeğin kendi kimliğini tamamen kaybetmesidir. Kadın ne isterse o olur, erkek artık kendi isteklerini bile bilmez hale gelir. Bu noktada kadın bilinçsizce ilgisini çeker çünkü yanında güçlü bir duruş bulamaz. Oysa kadın erkeğin kendi duruşu ve kimliğiyle var olmasını ister. Kimliğini kaybeden erkek sadece bir gölgeye dönüşür. Çerçeveyi korumak sadece kadına karşı değil, hayata karşı da bir tavırdır. Sen işinde, arkadaşlıklarında, hedeflerinde de aynı duruşu sergilersen kadın bunu hisseder. Tutarlılık güven yaratır. Kadın bir erkeğin sadece kendisine değil, hayata da güçlü bir şekilde durduğunu gördüğünde ona daha fazla bağlanır. Çünkü bu erkek sarsılmaz bir merkezden hareket etmektedir. Çerçeve kaybı yaşayan erkek çoğu zaman kendi değerini göstermek yerine sürekli kadının ilgisini kazanmaya çalışır. Sürekli mesaj atar, devamlı onay bekler, her an yanında olmak ister. Bu başta hoş görünse de kısa sürede çekimi azaltır. Çünkü kadın erkeğin kendi hayatı olduğunu, kendi amaçlarıyla da dolu olduğunu görmek ister. Kendi hayatı olmayan erkek, kadının gözünde cazibesini kaybeder. Çerçevesini koruyan erkek ise kadına ilgi gösterir ama hayatının merkezine sadece onu koymaz. Kendi işine, hobilerine, dostluklarına da yatırım yapar. Kadın bu dengeyi gördüğünde erkeğe daha çok saygı duyar. Çünkü böyle bir erkek sadece sevgili değil, aynı zamanda güçlü bir yol arkadaşıdır. Kadın uzun vadeli ilişki için her zaman bu tip erkeği seçer çünkü güven ve değer hisseder. Çerçeve, aynı zamanda iletişim tarzında da kendini gösterir. Kaybeden erkek tartışmalarda sürekli kendini savunur, açıklama yapar, haklı çıkmaya çalışır. Koruyan erkek ise sakin kalır, konuyu büyütmez, gerektiğinde net bir cümleyle sınır çizer. Bu tavır kadına erkeğin gücünü hissettirir. Çünkü gerçek güç bağırarak ya da susarak değil, sakin ve net bir şekilde duruş gösterebilmektir. Çerçevesini kaybeden erkek çoğu zaman kadınla yarışa girer. Kadın bir şey söylediğinde hemen üstün gelmeye çalışır, lafı bastırmak ister. Oysa bu tavır aslında güvensizlik göstergesidir. Çerçevesini koruyan erkek yarışa girmez, sakin kalır, gerektiğinde sadece tebessüm eder. Çünkü güçlü olduğunu ispat etmeye ihtiyacı yoktur. Kadın böyle bir erkeğe daha çok çekilir çünkü onun yanında huzur bulur. Çerçeve kaybının başka bir işareti de erkeğin sürekli gelecekle ilgili belirsiz davranmasıdır. Plan yapmaktan kaçınır, sorumluluk almaz, karar vermekte zorlanır. Kadın bu durumda erkeğin kararsızlığını fark eder ve güveni azalır. Çerçevesini koruyan erkek ise kararlarını net bir şekilde ortaya koyar. Gerektiğinde esnek olur ama belirsizlik yaratmaz. Netlik, kadının erkeğe güven duymasını sağlar. Çerçeve aynı zamanda erkeğin kriz anlarında nasıl davrandığını da gösterir. Bir sorun çıktığında panikleyen, suçlayan ya da geri çekilen erkek çerçevesini kaybetmiş demektir. Kriz anında sakin kalan, çözüm odaklı yaklaşan ve liderliği alan erkek ise çerçevesini korur. Kadın böyle bir erkeğin yanında kendini güvende hisseder. Çünkü bilir ki zor zamanlarda da bu adam sarsılmayacaktır.
Çerçeveyi korumak aslında kendi değerini bilmektir. Kendini tanıyorsan, sınırlarını belirlemişsen ve kendi yolunda ilerliyorsan zaten doğal olarak çerçeveni korursun. Kadın da bu duruşu gördüğünde sana daha çok saygı duyar ve yanında daha güvende hisseder. Çerçeve kaybetmek ise kendi değerini unutmak demektir. Bu yüzden önce sen kendi değerini hatırlamalısın. Unutma, çerçeveyi korumak sert olmak değil, net olmaktır. Kadına sevgini gösterebilirsin, şefkatli olabilirsin, duygularını paylaşabilirsin. Ama bütün bunları yaparken kendi sınırlarını kaybetmezsin. Netlik ve sevgi bir geldiğinde hem güven hem de çekim oluşur. İşte bu dengeyi kuran erkek, uzun vadeli ilişkilerde her zaman güçlü kalır. Bu videoda erkeklerin farkında olmadan yaptığı en büyük hata olan çerçeve kaybını konuştuk. Çerçeveni korumak sadece ilişkinde değil, hayatının her alanında sana güç kazandırır. Çünkü güçlü bir çerçeveye sahip olan erkek hem saygı görür hem de güven verir. Eğer çerçeveni kaybetmezsen, ilişkindeki çekim ve bağ uzun vadede hep diri kalır. Bu konuda ne düşünüyorsun? Daha önce ilişkilerinde çerçeveni kaybettiğini fark ettin mi? Yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Videoyu beğendiysen beğen butonuna tıkla ve kanala abone ol. Çünkü bu kanalda ilişki psikolojisini, erkeklerin yaptığı hataları ve daha güçlü bir maskülen çerçeve kurmanın yollarını konuşmaya devam edeceğiz.